Evet, sıradaki.
Merhabalar.
Sizin özel gücünüz ne?
Ben ortadan kaybolabiliyorum.
Görünmezlik gibi mi?
Yok, şöyle göstereyim.
Evet, çok güzel. Sıradaki.
Merhaba, ben geleceği görebiliyorum.
Kahin misiniz?
Yok, maç tahmini yapıyorum sadece. Mesela Dinamo Kiev iki buçuk üst kesin gelecek.
Anladım. Sıradaki.
Ben bu kalemunun doğadaki en önemli gücüne sahibim. Pençelerine.
Of, bu çok uzun sürecek ya. Ara verip bir şeyler mi izlesek? Çok iyi olur ya. The Boys'u izledin mi bu arada? Onda da aynı böyle bir sahne var. Hatta üçüncü sezonunun sonunda. Ne oluyor ya?
Aradığınız kahraman ben olabilirim.
Sen kimsin?
Ben spoiler bekçisi. Biri size spoiler vermeden zamanı durdurup spoiler yemenizi engellerim.
Aa, zamanı durdurabiliyorsun. Çok iyi.
Hayır, sadece spoiler verirken durdurabilirim.
Ha, o da olur, tamam. Akıt istersen zamanı, başlayalım.
Yok, önce diziyi izlemen lazım.
İzlemeden akıtamıyor musun?
Yok vallahi diziyi izlemen lazım.
Tamam, The Boys üçüncü sezon mu?
Aynen, Prime Video'da. Sen diziyi bitir, o otomatik akacak zaten. Hadi görüşürüz.